Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bu Minecraft'ın ikinci bölümü. Bugün Nether'a gidemeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar daha yeterli gelişmedik. Biliyorum full set olduk. Neden gelişmedin diyorsun. Bayağı bir geliştin aslında diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben daha yay ve ok yapacağım. Ondan sonracığım arkadaşlar bazı şeylerime büyü basacağım. Yay ve okuma mesela büyü basacağım. Büyü masası yapacağım falan filan. Birazcık daha gelişmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden bugünlük de Nether'a gidemeyeceğiz ama üçüncü bölüm net Nether'a gidebileceğiz arkadaşlar. Neyse bakalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, istiyorsanız hemen geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şimdi başlayalım. Bugün hatırlıyorsanız dün bölümde, dünkü bölümde arkadaşlar, diğerki bölümde hatırlıyorsanız arkadaşlar beş tane obsidyen bulmuştum. Arkadaşlar bunun birini portal açmak için kullanacağız. Bir tanesi şimdi bekleyin. Güzel bir hesaplama yapmam lazım. Bunun bir tanesini arkadaşlar portal için kullanacağız. Dört tanesini büyü masası için kullanacağız. Bize büyü masası için de arkadaşlar kitap lazım. Neyse arkadaşlar biz zaten kitabı yaparız. Ee, arkadaşlar şimdilik ne yapalım? Ee, buradaki şeyleri kesebilirim arkadaşlar. Burada bizde şey var arkadaşlar. Bizim demir yapmamız lazım. Bizde demir parçacığı var arkadaşlar. Ondan da demir yapmamız lazım. Şuradan bakalım arkadaşlar. Şimdi bize acilen bir crafting table lazım arkadaşlar. Crafting table'dan e, demir külçelerini, parçalarını demir külçesine dönüştüreceğiz. Demire dönüştüreceğiz hani. Abi hiç mi evde şey olmaz ya? Crafting table olmaz. Arkadaşlar bir şu demirciye gideriz. Bir şuraya bir gidelim. Arkadaşlar hiçbir köyde yok. Köy evinde, hiçbir köy evinde yok arkadaşlar crafting table. Crafting table neyse. Heh, doğru arkadaşlar. Demircide en son diğerki bölümde demircide kalmıştı bu zaten. Hemen arkadaşlar şuradan bu demir parçacıklarıyla arkadaşlar hemen demirimizi elde edelim. Şuradan şöyle şu ikiyi de ayırırsak şöyle arkadaşlar. Tamam, bir tane demir külçemiz oldu arkadaşlar. Bir daha da demir külçesi yapamıyoruz zaten. Böyle koydum hatta. Demir külçesi olmuyor arkadaşlar. Bir üç tane daha lazım bize. Neyse arkadaşlar haydi bakalım. Evet arkadaşlar şuradan da buyda, buğdaylarımı, bu ay, buğdaylarımızı dönüştürelim. Şöyle arkadaşlar. Buradan bana altmış dört tane verir. O altmış dört taneden fazla. Çok iyi. Okey arkadaşlar.
Mükemmel. Bayağı bize bir verdi buğday. altmış iki ve altmış dört tane. Böyle dizdik arkadaşlar. Bayağı bir ekmeğimiz oldu şu an. Ekmekleri şuradan alalım. Evet, şuradan ekmeklerimizi de aldık arkadaşlar. Son ekmeğimiz de birikmişti. Onu da aldık. Haydi bakalım bu ekmekleri güzel bir envanter yapalım. Şöyle hızlıca güzel bir envanter yaptık. Güzel arkadaşlar, şu anlık bayağı mükemmeliz. Hemen arkadaşlar hızlıca şurayı kazalım. Ve o şeyi oduna dönüştürüp arkadaşlar çubuk yapalım. Bayağı bir kazacağım arkadaşlar. Artık yedek bizde çubuk bulunsun diye arkadaşlar. Çubuklarla da tabii ki de beş tane demirimiz olduğu için şey yapacağım arkadaşlar. Kazma yapacağım. Şu an oldu, birikti. Bunları hemen çok hızlıca oduna çevirdik. Buradan odunları da böyle hızlıca çubuğa da çevirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar dört tane odunumuz kaldı. Son bir tane crafting table yapabiliriz. Buradan kova yapabiliyoruz ama şu anda kovaya ihtiyacımız yok arkadaşlar. Çünkü şeyimiz var zaten. Buradan çok hızlı bir şey yapalım. Buradan bayağı şeyler varmış hatta. Bunu da yapabiliriz ha. Neyse arkadaşlar, şu anlık bize vagon falan ihtiyacımız değil. Şu anlık bize ihtiyacımız olan arkadaşlar demir kazma. Demir kazmayı da şuradan hızlıca yapalım. Evet, şuradan hızlıca da demir kazmamızı yapmış bulunduk arkadaşlar. Şuradan da yedek bir tane yapsam mı acaba arkadaşlar? Yedek bir tane altın kılıç yapabilirim. Çünkü bu çabuk kırılabilir. Yedek çapa da yapabilirim. Yedek kürek de yapabilirim ama yedek şeyimizi yaptık arkadaşlar. Yedek kılıcımızı yaptık. Böyle güzel bir envanter yapmış olduk arkadaşlar. Bizde fırlatma şeyi var. Onunla da bayağı fırlatabiliriz. End'e gittiğimizde gazları öyle öldürebiliriz. Ya e, öyle yani. Haydi bakalım arkadaşlar. Evet, şuradan da demir kazmamız olmuş oldu arkadaşlar. Şu demir kazmayı da yanımıza alalım. Ateş topunu da şuraya koyalım. Böyle altın elmamızı da yanımıza koyalım. Altın elma da önemli. Arkadaşlar bu arada gerçekten Nether'a girebiliriz bu bölümde. Çünkü yani e, birazcık şey büyü masası yapmamız birazcık zor olacak arkadaşlar falan. Çok kitap falan yapmayı da bilmiyorum arkadaşlar. Çok yani çok bu oyunu ne zamandır oynamadığım için arkadaşlar birazcık unutkanlaşmışım arkadaşlar oyunda. Neyse arkadaşlar, büyü masasını da sonra yaparız. Haydi. Oğlum köylü, geçen geçen gün senin evini soymuştum he. İyi soymuştum he. Abi neyi satıyormuş bu? üç şeye demir kazma, demir şey, on yedi şeye de büyülü demir şey kılıç arkadaşlar. Bunlarda da otuz altı zümrüte ben şey mi alırım, çan mı alırım ya. Gereksiz para arkadaşlar gerçekten de. Acayip gereksiz para. Acayip acayip.
Evet arkadaşlar, şimdi kararımı değiştirdim tabii ki de. Şeye Nether'e gideceğiz ama kalkan da yapmamız lazım aslında. Biz Nether portalını bir oluşturalım arkadaşlar. Ondan sonra da Nether'e zaten gideceğiz arkadaşlar. Sadece tek bir blok koymamız yeterli olacak. Zaten şuradan da altın bloğu aldık arkadaşlar, altın bloğunu. Altın bloğunu aldık arkadaşlar. Şuradan da bakalım, zaten süpürmüştük o birinci bölümde arkadaşlar. Bu altını hemen kazalım şuradan arkadaşlar. Alak şunu. Haydi arkadaşlar bekle bir saniye. Blok koymam lazım. Hemen blok alayım. Tahta aldım arkadaşlar, şu tahtayı. Altımıza şöyle hemen koyalım ve şu altını da alalım. Abi bir tane daha koydum. Hadi. Ve taş şeyi de aldım arkadaşlar. Bunu da e, şeye dönüştüreceğiz arkadaşlar. dokuz tane şeye dönüştüreceğiz. E, dokuz tane altınımız olacak. dokuz tane altına da bayağı bir şeyler yaparız ya. Keşke arkadaşlar altından da e, şey olsaymış, direktman yaparmışız. Bakın arkadaşlar dokuz tane dokuz evet dokuz tane altınımız olmuş oldu. Böyle arkadaşlar, şimdi ne yapabilirim acaba bu altınlarla? Altın elma yapabiliyorum. Evet, güzelmiş altın elma yapabilmem. Altın elmayı şimdilik boş verin arkadaşlar. Altın elma şu an önemli değil. Oo arkadaşlar, sarı şey altından bot varmış. Biz altından hatırlıyorsanız altından bot yapmamıştık arkadaşlar. Hemen altından botumuzu da yapalım da artık full altın set olalım arkadaşlar ya. Buradan bayağı bir şey yapılıyor altından da. Altın kazma yaptık arkadaşlar. Bir de altın. Aa arkadaşlar kalkan. Okey, kalkanı da yaptık. Çok hızlı buradan kalkanı da yaptık. Ee, şimdi botumuzu da almıştık. Hemen bu botu da giydik ve full altın set aldık artık. Arkadaşlar şimdi de şu an korumamız falan var. Şunu kırdık hemen. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle envantere bir bakalım. Şunu giydik. Full altın, artık full altın setiz arkadaşlar. Full altın setiz. Bizim karşımızda hiç kimse duramaz. Ben Türk milletçisiyim. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Adın yazılacak mücevher taşa. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca şuraya da koyduk. Şimdi bize çakmak lazım. Çakmak, şu an bir tane demirimiz var. Şansa valla bırakmışız vallahi. Çok akıllıyım arkadaşlar, bırakmışım oraya.
Şimdi arkadaşlar bize çok acilen bir çakıl lazım. Arkadaşlar bu arada bu üçlüymüş. Bunu ikili yaptım hemen arkadaşlar. Şöyle ikili yapmış olduk. Şöyle de arkadaşlar böyle bir şey oldu. Şimdi çakmak yapmak için bizim ee, çakmak taşı çıkaran o toprağa ihtiyacımız var. O çakıl yani. Yakınlarda çakıl var mıdır arkadaşlar? Çakıllar genellikle denizlerin yanında oluyor. Şurada bir çakıl var gibi gördüm de denizin yanı hem çakıl olabilir. Sanki çakıl gibi arkadaşlar. Evet çakılmış, mükemmel. Çakıl şuradan hemen çok hızlıca koştuk ve çakıldı. Şuradan kazalım. Hemen arkadaşlar Allahümme salli. Arkadaşlar şuradan hemen hızlıca şu çakıllar çıkana kadar. Çakıl çıktı mı? Hadi çık artık çakıl. Çık artık. Hiçbir çakıl vermedi bana şu an. Ama verebilir. Her, her saniye verebilir. Her an verebilir arkadaşlar. üç, iki, bir verdi. Oy verdi. Çok mükemmel arkadaşlar. Verdi. Çok hızlıca şuradan da yapalım. Zaten kendimiz craftlayabiliriz arkadaşlar buradan. E, crafting table ihtiyacımız yok. Hemen çakmağı da yaptık arkadaşlar. Hızlıca koşuyoruz ve Nether'a gideceğiz artık arkadaşlar. Nether'a da gidiyoruz yani artık. Nether'a ikinci bölümde gitmiş olacağız. Şu an böyle şeylerimiz var arkadaşlar. Birazcık bu şeyim kırılmış arkadaşlar maalesef. Ha, birazcık bu kırıldı arkadaşlar. Neyse şu tavuğu da öldürmeyelim. Canı, onun canı da var. Onun canı da var. Aga be. Şu çakmak taşını çaktık derken nasıl yani? Arkadaşlar şu an bak gibi bir şey oldu. Nasıl? Arkadaşlar şu an maalesef olmuyor. Arkadaşlar şu an şu an arkadaşlar portal yanmıyor. Çok garip. Ya acaba bekle üç yapacağım arkadaşlar. üç üçlü yapacağım. Acaba e, şeye güncelleme mi getirmişler ya? Üçlü mü oluyor artık aga artık? Bekle bir saniye, şunları kırmamız lazım. Hadi gel bana. Arkadaşlar gelmedi. Hayda. Çok sıkıntı arkadaşlar bu bize. üç tane olacak olmayacak.
Hop şu ikiyi de kıralım.
Yoksa nedir bu bölümde gidemeyeceğiz galiba arkadaşlar. Haydi arkadaşlar şunu da kıralım. Maalesef ki gelmiyor arkadaşlar. üç blokluk yapalım hemen, şunu da çakmak taşını da çakacağız. Şunu kırdık. Sonra da kırdık mı? Hadi çok az kaldı arkadaşlar.
Hop şu üçü de kırdım neredeyse.
Çok az kaldı ve arkadaşlar sonra da kırdık.
Üçü hadi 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 hadi.
Şu anda şu an kırdık arkadaşlar.
Üçü de kırdım be.
Bunu da kırmış olduk.
Şükürler olsun ya.
Çakmayı çakacağım arkadaşlar. Yanırsa yanar.
Bir iki saattir kırmıyor ya.
Yanmazsa harbiden çok kötü olur.
Oğlum niye bu portalı yakmıyor acaba?
Hayda arkadaşlar, neden yanmıyor acaba? Arkadaşlar neden yanmıyor?
Arkadaşlar bir tane obsidiyenimiz de kaldı yani. Bir bok yapamıyoruz arkadaşlar.
Ya abi ya.
Bak gibi bir şey oldu burada. Abi bir saniye, benim çok hızlıdan obsidyen kasıp gelmem lazım.
Üç tane obsiden nereye gitti? Evet arkadaşlar gece oldu. Hiçbir bok yapamadık da. Arkadaşlar e, gülmeyin lütfen. Arkadaşlar bir şey oldu. Bir bak gibi bir şey oldu. O yüzden arkadaşlar gülmeyin. Vallahi sizi döverim ha. Döv yani gülmeyin arkadaşlar. Yaratıcı yaratıcı modundan maalesef dokuz tane almak zorunda kaldım arkadaşlar. Maalesef almak zorundaydım arkadaşlar. Çünkü bug gibi bir şey oldu. Hiç olmadı arkadaşlar. Olmuyordu bildiğiniz. Şimdi hemen kalbim var. Üç buçuk kalbim var. Köylü git yatağına yat. Abi beni unuttun abi, beni unuttun abi. Uyan köylü, uyan köylü, köylü uyan. Uyan. Az siktir canavarlar var. Onu satayım. Lan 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 lan. Lan. Şerefsizler sizi. Oğlum bu köyde hiçbiriniz o şeye saldırmayacaktı lan. Hiçbiriniz ona saldırmayacak. Ananı satayım. Abo. Beyler sabah olmasını bekleyeceğiz. Başka bir çare yok. Şöyle onları çeksem var ya. Uyudum uyudum arkadaşlar. Uyudum uyudum. Mükemmel. Oğlum o şey altın zombiyi öldürmek lazım. Altın kasklı zombi ölmeyecek. Oğlum baba baba şuna bak şuna. Ha siktir. Seninle savaşacağım lan. Gel istediğin kadar gel. Savaşacağım, savaşacağım lan seninle. Gir abi, gir abi. Abi niye girmedin abi senin ben. Çok hızlı envanter yapmam lazım. Abi o nasıl bir şeydi ya? Neredesin? Gel gel gel. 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 Ol onu satayım. Ebenine oha. Oo. Oğlum bu benim şeylerimi mi almış?
He, şöyle full set oldum. He tamam, adam ol ya. Benimkini almış arkadaşlar. Okey. Evet arkadaşlar, sonunda şunu bitirdik. Şu işini, adamın işini bitirdik. Şimdi hemen böyle buraya yapıyoruz arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar ya. Şunu çözdük ya. Şükürler olsun, şu end portalının bir yüzünü gördük arkadaş ya. Evet. Gidiyorum arkadaşlar. Bakayım full set miyim, öyle gideyim. Full set değilsem kesinlikle gitmem zaten. Full altın set. Ve ende arazi oluşturuluyor. Haş haş. Hayır. Oğlum ben onu nasıl yaşadım? Ne oluyor orada? Oğlum orada ne oldu bir an? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Zombi abi. Son. Ben abi. Arkadaşlar benim acilen odun kırmam lazım. Evet arkadaşlar, uzun bir süreçten sonra maalesef arkadaşlar bana veri depolama alanı istedi. Depolama alanı arkadaşlar, şunu öğrendim. Depolama alanı arkadaşlar sadece video çekerek değil, sadece görsel çekerek değil, sadece dosyalardan değil, Minecraft dünyalarından da şey oluyormuş arkadaşlar. Bu Minecraft'ta üç nokta üç megabaytlık falan. Ben, ben de bayağı bir video çektim ya arkadaşlar. Bayağı bir video çekiyorum çünkü. Ondan dolayı hayvan gibi dolmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, end portalını ben yakmıştım zaten. End portalını, portalini, portalini, portakali. He, şöyle. Deşa duşi besi basi bosi bos bosi bo boci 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 sender. Böyle koyduk. Arkadaşlar Nether'da su mu var? Lav var. Lavın içinde lavın içinde mi yüzeceksin diye benimle dalga geçmeyin. Tabii ki de arkadaşlar lavın için izinde içinde yüzmeyeceğim arkadaşlar. Görürsünüz arkadaşlar. Ne yapacağımı görürsünüz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, buraya atlasaydım net ölmüştüm. Haydi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu göze alarak yapıyorum da.
Arkadaşlar mecburen kaldım. Mecbur kaldım arkadaşlar. Diyorum arkadaşlar. Aşağı düşersem ölebilirim. O yüzden yes, planladığım gibi oldu arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar bunun canı çok. Hayır. Kaç. Mantarlar var. Mantar okey. <clears throat> E benim aya saldırma artık. Saldırma. Gelin lan. Evet arkadaşlar, şimdi Blaze keserek End'e gittim ve Blaze kestim. Blaze çubuğu kırk tane Blaze çubuğu topladım arkadaşlar. Hemen şu koyunu tekleyelim arkadaşlar. Zaten bayağı bir büyü basmıştım kendi emeğimle. Tövbe tövbe oğlum ya, uzaklaş lan buradan oğlum. Adamlar çocuk yaptılar. Tövbe tövbe, uzaklaş abi. Tövbe Allah Allah. Allah'ım ben neden böyle garip şeylere denk geliyorum anlamadım ki abi. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık Enderman bulmamız lazım. Sabahleyin pek olmaz da neyse biz gene de arayalım. Abi şunu ineği bir keselim ilk önce. Lan oğlum, Enderman cenneti nasıl yani? Oha oha oğlum, bütün yetmiş iki sülaleyi çağırmışlar lan. Oha oğlum, mevlüt var herhalde. Gel biz de gidek yemek yiyek bari ya. Biz de yemek yiyek bari, mevlüt var herhalde. Enderman mevlütü. <laughs> Ee, tamam abi, bir tane öldürmem lazım illaki. Zaten bizim şeyimiz alev atıyor. Gördüğünüz gibi alev büyüsü basmıştım.
Sonradan arkadaşlar da bir tanesi bana geliyor. Oha oğlum, teker teker gelin, teker teker. Oo, kaçmam lazım, acayip kaçmam lazım şu an. Neredesin? Neredesin? Arkamda şu an. Evet. Nerede? Gel bana, gel gel. Gel. Teker teker gelin oğlum, teker teker. Teker. Gel vur. Tamam, vur vur. Tamam, vurabilirsiniz istediğiniz gibi. Bir saniye abi, benim şu an çok acilen kaçmam lazım. Bayağı bir vuruyorlar beni, az kalsın mağaraya gidecektim. Şu yemeği bir yiyeyim. Şu Ender Dragon'la savaşacağım, bekle. Geliyorum lan Ender Dragon, bekle. Bekle, seni birazcık uzağa çekeyim de tek kişi ol. Tamam. Hadi. Şu an şurada bir yerde öldüreceğim. Yeter aga. Tamam, gel buraya. Tek kişisin zaten. Bekle, kalkanla seni öldüreceğim. Bekle, neredesin? Vur istediğin kadar. Vur. Vur. Tamam, bir tane daha vurdum. Vur. Neredesin? Vur. Öldürdüm. Tamam, çok az canı var. Öldü ve öldü. Çok güzel. Mükemmel şu an. Evet, bir tane Ender incisi oldu arkadaşlar. Elimizde şu an bir tane Ender incisi var. Ender incisi. Hadi bakalım, diğerkileri de öldürmeye çalışalım arkadaşlar. <clears throat> Aga benim acilen o Enderman'ın bir tanesini gene üzerime çekmem lazım da. Abi lütfen. Lütfen. Oğlum o cadı çok zor ya. Öldürmemiz lazım o cadıyı. Bir ateş topuyla öldüreceğim. Ölüyor, yanıyor, yanıyor. Yandı lan. Yandı, yandı. Kızıltaş mesalesi düştü. Çok güzel. Benimki daha güçlü oğlum.
Okey, yanıyor. Tamam. Enderman'lerin yanına gideceğim arkadaşlar. Tek öyle yapabilirim. Oo! Oğlum ne yaptınız siz? Oha. Hopa. Hop arkadaşlar, bakın tek vuruşta. Aa. Hı. Okey abi, full çürüket oldum. <clears throat> Çürüket babası oldum. Abi şöyle. Açtık. Enderman'lerin yanına gideceğim. Enderman sülol. Oha, hala Enderman sülalesi. Çok iyi. Hepiniz vurun. Aha, birbirlerine vuruyorlar. Çok iyi, mükemmel. Çok iyi. Abi taktik baba prosu oldum oğlum. Bir şey yapma ya. Lan vurun artık bana. E benimki. Oğlum tek tek dalın. E benimki. Oha oha oha. Oğlum abarttınız. Oha oha oha. Oğlum kaç vuruyorsunuz?
K. K.
Hadi acilen kaçmam lazım.
K.
Hayır. Hayır. Oğlum ne yaptınız? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi elmas set oldum, hem de büyülü. Hem de oralet içtim muzlu.
Neyse arkadaşlar, şöyle Steve'in karnını da doyuralım. Böyle yemek yedik arkadaşlar. Ve bir tane Ender gözü çıkarmaya başardık. Endermanlerle savaştık. Zombilerle mücadele ettik. Mükemmel bir videoydu. End'e de gittik arkadaşlar. Blaze kestik. Blaze çubuğumuz oldu. Bakın şöyle size göstereyim. kırk tane Blaze çubuğumuz var arkadaşlar artık. kırk tane Blaze çubuğu bakın. Bugünlük bu kadardı ve görüşürüz. Cerenimo!